Beşiktaş devre arasında birçok bölgeye takviye yapmayı planlıyor. Kulüple köprüleri atan Rafa Silva'nın Ocak ayında ayrılması bekleniyor. Kartal ise sürpriz bir isim konusunda harekete geçebilir. Samsunspor'un Danimarkalı 10 numarası Carlo Holse için teklif sunulacağı iddia edildi. 2,5 milyona almışlardı. 26 yaşındaki futbolcu bu sezon Süper Lig'de 17 karşılaşmaya çıktı. 5 gol ve 2 asist üretti. Karadeniz ekibiyle mukabelesi ise 30 Haziran 2027 tarihinde bitecek. Samsunspor onun için 2023 yazında Rosenborg'a 2,5 milyon euro ödemişti. Elbette bundan çok daha fazlasını talep edecekler. Ligin en iyilerinden Carlo Holse şu anda Süper Lig'in en iyi orta saha oyuncuları içinde bulunuyor. Beşiktaş açısından en önemli artılardan biri de Danimarkalı futbolcunun ligi tanıması. Kulüplerin anlaşması durumunda 1,77 boyundaki yıldızın da bu ayrılığa sıcak bakması bekleniyor.